Selamünaleyküm cümle güzel insanlara. Ve aleykümselam cümle insanlara. Bismillahirrahmanirrahim. Yolcu giden medici olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu, vicdanlı olarak hayırlı yolculuklar etmelerini Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Cümle güzel hastalarımıza Yüce Allah'ımdan acil şifalar temenni ediyorum. Hastalarımızla ilgilenen güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak görevlerinde yüksek başarı, kolaylıklar temenni ediyorum.